Bunu yapmak istediğine emin misin?
Yo. Raşit Bey uyarmamı siz istediniz. Bana kalsa Yağız'a soruşturma açacaktım. İsterseniz gidebiliriz.
Raşit Bey, beş dakikanızı alabilir miyim lütfen? Bilmeniz gereken bir konu var. Ben Yiğit Hoca'nın anlatmasını istedim.
Aslında açıklanacak bir şey yok. Elime bir video geçti. Arabanıza zarar verildiğini gösteren. Bunun için bir soruşturma açıldığından aynından Yağız'a da açmam gerekiyor. Sonuçta bu benim görevim. Tabii sizin bir yaptırımınız olabilir ama bu durumda iki soruşturmanın da kapanması gerekir.
Sen şimdi o iki serseriyi kurtarmak için benim oğlumu...
Serseri değil Raşit Bey. Öğrenci. Aynı Yağız gibi onlar da bu okulun öğrencisi. Ayrıca ben kimseyi korumam. Ama herkese eşit davranırım. Kimin oğlu olursa olsun.
Kapansın bu konu.
Allah'ım sonunda ya, sonunda burslarımızı geri aldık. Yemin ederim İstanbul'a geldiğimizden beri ilk defa rahat nefes alıyorum. Ya babam çıkmıştır hastaneden, ne yapsak, eve mi gitsek? Vallahi hiç derse falan girecek halim yok benim.
Bir önce şu herifi bulayım da ben.
Hangi herifi? Yağız'ı mı? Kerem sana diyorum, Yağız'ı mı?
Tamam çekiştirip durma, evet Yağız'ı.
Kerem bak kavga falan çıkarırsan.
Ya kavga falan çıkartmayacağım. Sadece öğrenmem lazım babamın kazasıyla ilgisi var mı yok mu diye. Benim yüzümden mi oldu diye. Bir şey yapmayacağım, merak etme ya.
Körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çok sevindim sizi gördüğüme de. Sizi nasıl aldılar içeriye ya? Harcı yatırabildiniz mi?
Baban hayatta olmaz, burslusunuz siz. Dört sene bizdensiniz dedi. Bu arada soruşturmayı da kapattı.
Ne oldu ya, bozuldun mu? Ama niye bozuluyorsun ki? Sen çizmişsin ya arabayı, hani izledik ya hep birlikte videoyu. Ya üçümüz de atacaktı ya üçümüz de tutacaktı, değil mi?
O her zaman en doğrusunu bilir. Soruşturma şu an gereksiz. Davanız yakın. Sonucu da belli.
Bu kadar eminsin yani ödeyemeyeceğimizden.
Canım benim, bence bundan ikimiz de eminiz.
Ya saçmalama. Elimi sürecek halim yok herhalde. Daha yeni almışım bursumu. Ama bir şey soracağım. Şimdi sen parayı ödeyemeyeceğimizden bu kadar eminsen bildiğin bir şeyler de var, değil mi?
Siz önce babanızın hastane masraflarını bir karşılayın da. Gerisi kolay. Sonuçta cana geleceğine mala gelsin değil mi?
Lan sen ne biçim bir insansın lan? İnsan mısın sen?
Ben ne yaptım ya?
Öldürürüm.
Bana niye kızıyorsun? Her şeyi de benden bil be. Her şeyi de benden bil.
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya?
Ya sen nasıl duruyorsun Kerem?
Çünkü bunun işe yaramadığını gördük değil mi Ece? Sakin ol.
Tamam sakinim, bırak.
Tamam.
Tamam.
İyi sen doğru olanı yapacağız şimdi.